Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Ezo.
Bugün Ezo ile beraber e, bir hafta arayla tekrar bir video çekiyoruz.
Evet.
Bugün kazanmanız garanti olan, yani çok yetenekli olmayan bir kişi birini şey yapabilir. Yani çok yetenekli olan bir kişi bunu zorla, çok zorlasa yapar. Benim göstereceğimi. E, iki tane, iki tane e, evet ne diyeceğimi unuttum.
İki.
İddia göstereceğiz.
İddia.
<laughs> E, şimdi evet, e, ilk sen başla istiyorsan.
Bir tanesini o, bir tanesi ben yapacağım. Tamam, benim iddiam çok basit.
Şöyle biraz daha getireyim de.
Ama nasıl görecek arkadaşlar bunu?
Ne?
Cepi.
Ne yapacağım ki?
Ee, şimdi ceplerimize sadece e, galiba şöyle, yok yok kalkma kötü olacak.
Ayağa mı kalkmam lazım?
Ee, şöyle
Oluyor mu ayağa kalkmayınca?
oluyor. Olmuyor, kalk.
Heh.
Ben niye Ce- ceplerine sadece baş parmaklarını sok.
Görünüyorum ben. Elim ceplerim. Bir dakika şeye basayım. Evet.
Ve bunu otuz saniye bekleteceksin böyle. Sayacağız otuza kadar ama sıkabildiğin kadar en gücünle, bütün gücünle sıkacaksın.
otuz saniye sonrasında
otuz saniye sonrasında ellerin kendi kendine havalanacak.
ellerimi serbest mi bırakacağım yoksa?
Serbest bırakacaksın, o kendi kendine havalanacak.
Tamam.
İnanıyor musun?
Yani şimdi bu mistik güç mü ne? <laughs> Yani İnanmıyorum.
Tamam, şimdi bütün gücünle sıkacaksın.
Başlıyorum. Hazırım. Başlayayım mı? Sen say.
Ben sayıyorum. üç, iki, bir.
üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, devam, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, bırak.
Ah. Cepler tutacak. Serbest mi? Kim yapıyor lan? Döverim. Daha da kalkıyor. Tamam. Abi o neydi öyle ya?
Evet.
otuz saniye bekledik. Serbest bıraktık.
Ve arkadaşlar bu iddiaya da bir ödül hazır.
Kanı kuşa döndü. Ama bunu yüksek yerden denemeyin. Gerçekten uçmuyorsunuz.
Ee, bu iddiayı da siz kazanacaksınız bu şekilde. Ve e, buna da bir pop cake gibi bir ödül yaparsınız artık. Alırsınız.
Ha, ödül yapın buna kazanın.
Ödüllü yapın. Kesinlikle ödüllü yapın.
E şimdi benim iddiama geçelim.
Evet.
Bunda da ayağa kalkman gerekiyor. Biraz geriye git istersen.
Şöyle sandalyeyi kaldırayım.
Arkadaşlar görmesi lazım.
Şöyle buradan kendim gözükeyim.
Heh, şimdi. Ee, şimdi önce
Evet.
şey sağ bir dakika, iki, iki kere deneyeceğim. Hangisini unuttum. Sağ elinle önce kafana vurmaya başlar mısın? Sen sol elini yuvarlak yapabilir misin?
Bir dakika.
Aa.
Akıl karıştı. <laughs> Şimdi bir daha diğerini dene. Bunu başına ba- vurmaya başla. Bak. <laughs> Böyle bıcı bıcı yaparım. Ee, şimdi gördüğün gibi yapmak çok zor.
Neden böyle bir şey?
Çünkü beynimiz aynı anda iki şeye odaklanamaz arkadaşlar. Ee, o yüzden böyle.
Ya ikisinde de böyle yapıyorsunuz ya da ikisinde böyle yapıyorsunuz.
Ya da ben birinde böyle yapıyorsun, diğerinde ne yapacağını unutuyorum.
Hiçbir
Böyle kalıyor. Böyle durmadan. Ya da
<laughs> öyle bir şeyler.
böyle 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 böyle. Ee, evet.
Evet.
İkimiz de iddialarımızı gösterdik. Söz sende Ezo.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.